Evet, bu videoda sizlerle beraber YouTube'daki Shorts videolarınızın etkileşim sayılarını nasıl arttırabilirsiniz? Sizlerle beraber bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda da şu anda bizim bir tane görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar YouTube Shorts videomuz bulunmakta. Buradaki Shorts içeriğimizin şu anda izlenme sayısı bin sekiz yüz arkadaşlar. Gelin sizlerle beraber bu izlenme sayılarını hızlı bir şekilde arttıralım. Bu işlem için bizler Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar tüm sosyal medya platformlarındaki hesaplarımızı hızlı bir şekilde geliştirebiliyoruz. Site içerisinde tüm platformlar var ve en kolay şekilde hesap geliştirme sağlayabilirsiniz. Bizler zaten linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına asla arkadaşlar hemen YouTube hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizler siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle direkt kategori kısmına tıklıyoruz ve buradan bir tane servis seçeceğiz. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Telegram şeklinde birçok servis burada mevcut arkadaşlar. P U B G'ye kadar her şey var burada. Ben YouTube bölümüne geldim. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, daha sonra yorum, etkileşim, canlı yayın, dört bin saat gibi birçok seçenek var. İzlenme kısmına tıklıyoruz. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğiz. Burada da yine aynı şekilde birçok izlenme servisi yer alıyor arkadaşlar. Başlığı aratarak izlenme, shorts izlenme, normal günlük izlenme vesaire tarzında birçok seçenek var. Bunlardan shorts izlenme kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar servisimizi seçtikten sonra artık YouTube kanalımıza geliyoruz ve videomuzun daha doğrusu bağlantısını kopyalamamız gerekiyor. Ben kopyaladım mesela. Bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim, e, izlenme miktarını buraya giriyorum. Ben gösterme amaçlı yapacağım için beş tane gönderiyorum mesela. Sizler hangi miktarı göndermek istiyorsanız buradan kullanabiliyorsunuz. Sipariş butonuna tıklayıp mevcut siparişimizi site içerisinden gerçekleştirdik. Artık bizim buradaki videomuzun izlenme sayısı bir hayli artmış olacak. Sizler de kolay bir şekilde hesap geliştirme yapabiliyorsunuz yani. Bu işlemi ücretsiz de sağlayabiliyorsunuz ama bakiye ekle kısmına tıkladığınızda buradaki ödeme yöntemlerinden herhangi bir tanesini seçerek arkadaşlar direkt bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sayfayı aşağıya kaydırdığınızda bakın burada bakiye yükleme kısmı bulunuyor. Farklı farklı görevler var. İstediğiniz herhangi bir görevi kullanarak bakiyenizi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci ücretsiz para kazanma kısmı ise satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye iletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinden kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde de sorun yaşarsak, herhangi bir konuda sorun yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif. Artık biz sadece buradaki YouTube hesabımızdaki izlenme sayılarının artış göstermesini bekleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.